Evet, yine şeffaf mutfağımızdayız. Şeffaf mutfağımızda yarın için hazırlıklarımız efendim canı gönülden yapılıyor. Taş fırınımızda ne pişireceğiz şu an?
Şu anda hamburger ekmeğinin hazırlanışını görüyorsunuz burada.
Evet.
Bütün çocuklarımıza yedirdiğimiz taze taze mayası da biz, biz yapıyoruz. Kendimiz hamurluyoruz. İlk aşaması burada böyle devam ediyor. Şu anda da diğer tarafta da fırında pişiriyoruz.
Yani bizim burada hamburger ekmeklerimiz, hamburgerimizin köftesi de dahil olmak üzere her şeyi kendi ellerimizle yapıyoruz. Herhangi bir katkı maddesi, gıda boyası, renklendirici, efendime söyleyeyim kıymayı dahi biz burada kendimiz kıymamızı yapıyoruz.
Kesinlikle.
Doğru mudur üstadım?
Doğrudur.
Kendimiz alıyoruz, onu bile kendimiz yapıyoruz.
İsterseniz
Gözlerimizle görmediğimiz hiçbir şey yapmıyoruz.
şöyle alayım size istersen. Şu anda pişti. Hamburger ekmeklerimiz. Hemen çıkartıyoruz. Şöyle bakın.
Pazar günü bizim için çok önemli. Özellikle çalışan anne ve babaların çocuklarıyla birlikte efendim çocuk şenliklerini yapabilecekleri, huzurlu bir şekilde e, doğal besinler ve katkısız yiyecekler yiyebilecekleri Sancaktepe'deki tek mekan neresi efendim? Ali Baba'nın çiftliği ve bunun içerisinde bulunan Melek Sima Restoran. Müjdat Şefim, Sancaktepe Sancaktepe olalı senin gibi bir üstad görmedi. Seninle çalıştığımızda çok mutluyuz. İnşallah e, daim olur.
İnşallah.
Böyle güzel şeyler yaparız. Evet. Vallahi harika görünüyorlar. Harika harika. Herkese tavsiye ediyoruz.
Bir tanesini kır usta, içini de görsünler.
Yok yok. Vallahi çok güzel olmuş. Tebrik ediyorum üstadım. Sağ ol. Eline sağlık.